Esenlerli gençler Türkiye'yi geziyor. Esenler Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen rota oluşturuldu gezileriyle bugün Trabzon'dayız.
Bugün Esenler Belediyesi'nin düzenlediği Trabzon gezisine geldik. Hepimizin yaşları aynı olmasının yanında çok eğlenceli bir gezi. Şu an zaten daha ilk yerimizi gezdik, kahvaltı yaptık. Hamsiköy'de sütlaç yedik. Çok güzel bir gezi. Diğer gezilere katılma fırsatınız olursa tavsiye ederim kesinlikle.
Gezimizin amacı Esenler'de ikamet eden yaklaşık olarak 20 bin genci bu sene boyunca Türkiye'mizin 10 farklı iline götürerek oradaki gerek kültürel mirası, Türk kültürünü gençlerimize tanıtmak, onların bilgi sahibi olmasını sağlamak. Bu gezilerimizi bilet noktasında sabah kahvaltıları, konaklamalar, yemekler tamamen belediyemiz tarafından vatandaşımıza bir hizmet olarak sunuluyor, ücretsiz bir şekilde veriliyor.
Esenler Belediyesi'nin Rota Oluşturuldu projesi kapsamında şu an benim memleketimde Trabzon'dayız. Şöyle bir proje, belediyenin desteğiyle, katkısıyla gençler hiç gitmediği şehirlere ziyarete gidiyor ve yanlarında da bir tane o şehirden tanındık benim gibi simalar oluyor.
Ücretsiz bir şekilde Trabzon'a geldik ve geziyoruz.
Hamsi köyüne gittik. Çok güzeldi. Sonra Akçabat'a gittik. Orası da çok güzeldi. Ama en güzeli de Boztepe çok güzeldi.
Çok güzel bir proje çünkü burada Trabzon'a hiç gelmemiş, hatta belki oturduğu semtten hiç dışarı çıkmamış gençlerle birlikteyim. Birazdan da Akyazı Stadı'na gidip Trabzonspor Stadı'nda horon oynayacağız. Elimden geldiği kadar horon oynamayı öğreteceğim gençlere. İyi ki buradayız. Bize her yer Trabzon. <laughs>